Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün 17 Temmuz 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 14.11'i gösteriyor. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 17 Temmuz 2021 Cumartesi günü gündüz yarışları Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada Ankara 2. altılı ganyan analizimizi verdik. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Burada da İzmir 2. altılı ganyan analizlerimizi vereceğiz. Ben İzmir 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan özellikle izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Sevgili yarışseverler, şu anda oranlarını net bir şekilde görebiliyorum. İzleyen arkadaşlarımızın %72.85'i abone olmadan izliyorlar. Yani 100 kişiden sadece 30 kişi, hatta 27 kişi abone olarak izliyor. Ben emeklerimin karşılığında sizlerden sadece YouTube kanalımıza, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Ve videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyorum sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır arkadaşlar. Aynı zamanda deneme katılımı, 15 günlük deneme katılımlarımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben İzmir 2. altılı ganyan analizime geçeceğim. Sevgili yarışseverler, İzmir'de 9 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Analizlerime geçmeden önce bir anımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sene 90 98 veya 97, daha 15-16 yaşlarındayım, 17 yaşlarındayım. Ünlü şampiyon jokey Kazım Yıldız, Adapazarlı, Çerkezli kendisi ve 5 tane gazi koşusu vardı Kazım abinin. Yani Kazım abi Mümin Çılgın'ın akranı, Ekrem Kurt, Mümin Çılgın, Süleyman Aktı'nın dönemi bir jokey ve kendisini çok seviyorum. Bir de Kazım abinin ikizi vardı. Aynı, kimse ayıramazdı Kazım abinin ikizini. Ben Kazım abinin Ganyan Bayi ilk açıldığı zaman, vergi levhası takıldığı zaman Kazım abinin Ganyan Bayi'nde çalışmaya başladım. Babama rica etmiş, senin çocuk benim Ganyan'a gelebilir mi, yardımcı olabilir mi diye. İlk açıldığı dönemde 6 ay süreyle ya da 4 ay süreyle pullu sistemdi. Tabii jokey olduğu için çok kısa zamanda makine aldı. Makinede çalışmaya başladık. Tabii Kazım abinin bir BMW'si var. O BMW ile Veli Efendi'ye giriyoruz. Kazım abinin BMW'yi görünce zaten kapılar hiç kart göstermeden açılıyor. Ve ben kuponları alıyorum koştura koştura, ilk açıldığı dönemlerde kuponları yine Veli Efendi'ye götürüyorum paraları yatırmaya. Tabii o arada peşime yüzlerce kişi takılıyor. Abi tüyo ver, abi altılı ver, abi ne olur bana da bir altılı yaz diye. Yüzlerce kişi her gün benden tüyo istiyor. Ben diyorum şu kuponları bırakayım, dönüşte vereceğim diyor. Şimdi o gün de yine her gün birilerine bir şeyler veriyorum, altılı veriyorum. Tabii Kazım abinin arabada görünce beni sanki gazeteciymişler gibi yüzlerce kişi saldırıyor. Bir rahmetli Meli amcamız vardı Avcılar'da, çok zengindi. Fabrikatör biriydi. İşte en küçük kuponu bugünün parasıyla 1500-2000 lira, 3000 liralık oynardı. Yani çok büyük kupon oynardı. Meli amca beni gördü. İşte o da büyük adalıydı. Gerçekten İstanbul beyefendisiydi. Yaşı babamın yaşından da birkaç yaş büyüktü. Bana dedi ki Bay Okan dedi. Hep öyle konuşurdu. Bay Okan, Bay Ahmet, Bay Mehmet diye konuşurdu. Bay Okan dedi, bugün dedi güzel bir altılı yapabilir misiniz bana dedi. Ben de o gün programa bakmamışım tabii, dükkanın yoğunluğundan dolayı pullu sistem, pul yapıştırıyoruz, damgalıyoruz falan. Programa da bakmamışım. Dedim dönüşte dedim bir altılı yazayım dedim, şu kuponları yatırayım. Tabii bekliyoruz Bay Okan dedi. Programa bir baktım. İşte tabii büyük de oynuyor, 500 lira 1000 lira. İşte 1 3 5 7 8 2 3 5 7 8. Bir tane 85 puanlık atı gördüm tek. Onu işte tek yazdım. İşte 4 5 6 7 8 10 falan 400-500 lira kupon yaptım. Tabii ne yazdım da bilmiyorum. O gün programa bakmamışım. Çıktım Veli Efendi'den gittim. Ertesi gün Veli Efendi'ye gittim. Veli amca beni tuttu kolumdan şöyle çekti. Bay Okan dedi.
Yani katlanabilecek paranın en çoğunu düşünün. Zor katlanıyor, para geriye tepiyor yani. O kadar en büyük paradan cebime sıkıştırdı arkadaşlar ve cebim patlayacak gibi oldu. Yani o gün altılıyı bulmuş ama ben ne yazdığım atı biliyorum. Yani çok da büyük ikramiye vermiş. Bugünün parası yani 70-80 bin, 100 bin gibi bir ikramiye vermiş. O da bana işte bugünün parası bir 10 bin, 15 bin, 20 bin gibi bir para ayırmış ve cebime soktu. Hayatımda en çok <laughs> ilgimi çeken, en çok böyle yani heyecanlandıran bir anda arkadaşlar beni. Gerçekten böyle bir anım var. Kazım abi de yaşıyormuş Adapazarı'nda, kendi evindeymiş. Ben Kazım abime de buradan eğer beni izliyorsa sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Yine buradan bütün Haznedar'a, bütün ilk yuvaya, yine Ergün abim vardı ilk yuvada. Ganyan Bayi'nin esnafından Ergün abime de selamlarımı iletiyorum, saygılarımı iletiyorum diyerek ben Ankara, İzmir 2. altılı ganyan analizlerime başlıyorum. Arkadaşlar İzmir'de 9 koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 16 yarışıyla start alacak. Burada öncelikle şans vereceğim isim özellikle dikkat çeken pedigrisiyle ve son koşularıyla Saltukan temsilcisi Yıldız Ağa torunu 12 numaralı Özümcan bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine kalitesine inandığım bir safkan. Tayland'da bir iki yarış gösterdi. Daha sonra bozuldu safkan ama son yarışlarında aşama içerisinde gördüğüm Sayın Salih Çizi'ye ait 9 numaralı Sedat Ağa isimli safkan da bugün dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı Yiğit Oğlum takibimdeki bir isim. Kayızbert temsilcisi bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 4 numaralı Milas Berk, 1 numaralı Çakır Ağası. Biraz kalabalık tutacağım arkadaşlar burayı. İlerleyen ayaklarda altılıları rahatlatacağım. Yine 1 numara Çakır Ağası'ndan sonra 6 numaralı Harzem Şah ve 5 numaralı Ertürker isimli safkanlar zor koşuda sırasıyla tuttuğum atlardır. Burayı 3 safkanla 4 safkanla geçeyim diyecek arkadaşlara 12 numaralı Özümcan, 9 numaralı Sedat Ağa, yine 7 numaralı Yiğitoğlu'm ve 4 numaralı Milas Berk şeklinde öneririm ama ufak altılı ganyan analizimi mutlaka izleyin sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1600 mesafe kum pistte koşulacak satış 2 koşusunda artık zamanı geldi dediğim esasen çok kalite bir safkan. Biliyorsunuz Kaya ailesine ait bir safkandı. Artık sahip değiştirdi arkadaşlar. Şu anda Sayın Mesut Taş'a ait bir safkan. Evet, sanırsam 3. sahibi Evet, Sayın Mesut Taş bugün ekürü koşma avantajı ile ben 4 numaralı Ünal amcayı bugün ikinci şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine bu safkanın ekürüsü 15 numaralı Nihrinoğlu da formda bir isim sevgili yarışseverler. Yine 14 numaralı Tekiner Altaha temsilcisi bugün Sinan Özen idaresinde bana göre yarışın iddialı safkanlarından bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. 12 numaralı Uçan Baron bu grupta ihmal edilmeyecek bir safkan. Berksoy temsilcisi bugün Onur Yıldız idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 6 numaralı Zaza Hasan, Yiğit temsilcisi 6 numaralı Zaza Hasan da özellikle bir yiğit temsilcisi, özellikle bir Nevzat Bey torunu 6 numaralı Zaza Hasan da bugün Atakan Can Dağdeviren idaresinde kuponlarda bulunması gereken isimlerdir. Yine bütçe durumunuza göre 1 numaralı Opher ve 10 numaralı Milyoner isimli safkanları sırasıyla altılı ganyanlarda öneriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, sizlerden ricam özellikle kanalımıza abone olmadan izliyorsanız videonun altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olun. YouTube kanalımız ücretsiz bir kanal sevgili yarışseverler. Ben sizlerden destek bekliyorum. Sizler sayesinde ayakta durmaya çalışıyorum. Eğer abone değilseniz abone olun. Abone olamıyorsanız yanınızdaki bir arkadaşa rica edin, abone olun sevgili yarışseverler. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi olun diyerek altılı ganyanın 3. ayağına geçiyorum. Burada özellikle ilk programa bakışımda 3 numaralı Tahtalı'yı gördüm. Çok kaliteli bir safkan. Özellikle bir ara verdi. Bilmiyorum, belki sorunları vardı safkanın ama son yarışında özellikle sonlardaki çıkışını çok beğendiğim bir safkan var. Sonlarda adeta sapandan çıkmış taş gibi gelen bir safkan vardı. 7 numaralı Çifte Ada. O yarış handikap 16 idi ve Dorukan Palavur arkadaşımız biniyordu. 1300'ü 1.24 yaptı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda. İlk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkanın en sıkı rakibi de yine kalitesiyle Haberkan temsilcisi 3 numaralı Tahtalı olur Mertcan Çelik idaresinde. Bu iki safkanın dışına çıkarsa diye devam edeceğim. 2 numaralı Serin Dalga, özellikle yine bir Pir Karaca torunu, yani Volga 2'nin torununun da oğlu oluyor. 2 numaralı Serin Dalga aynı zamanda bir özgün torunu baba tarafından. 2 numaralı Serin Dalga'da son güzel yarışıyla, son güzel birinciliğinle bu grupta değerlendirilmesi gereken safkandır. Ve ben son isim olarak da yine Akarca torunu Kara Kemal temsilcisi 12 numaralı Ayza isimli safkan da ilk 4 safkan içerisinde değerlendiriyorum.
Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağına 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 dişlere mahsus yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada bir safkan var. Özellikle koşmuş olduğu gruplarda yani sanki açık yarış atı izlenimi veriyor. Yani o gruba göre açık yarış atı izlenimi veriyor. Safkan'a açık yarış demek de istemedim. Yani özellikle 4 numaralı Can Çıkaran'ın son iki yarışını izlersiniz. Sonlarda nasıl geldiğini, beden dilini izlerseniz gerçekten hayran kaldım. Özellikle bu yarışta kilo düşmüş. En yakın rakibiyle arasında yine 5,5 kilo fark var. Bugün kendisini çok iyi tanıyan ve son iki yarışında onunla kazanan, yani Nevzat Avcı arkadaşımız, Nevzat Avcı kardeşimiz idaresinde kazanan 4 numaralı Can Çıkaran bugün bu yarış kazanabilir. Dikkat diyorum ama bu safkana da sıkı rakip olacağını düşündüğüm, özellikle son yarışında beni şaşırtan 3 numaralı Fearless Flame, özellikle iyi ahır bakımıyla bu safkanı öneriyorum. Sayın Deniz Kurtel'e ait bir safkan. Bugün Barış Kurdu idaresinde 3 numaralı Fearless Flame isimli safkan da ikinci şanslı safkanım olacak. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışına geçiyorum. Burası da Bin Ajvat koşusu. Ünlü İngiliz aygırı Bin Ajvat adına düzenlenmiş bir yarış. Arkadaşlar ben burada özellikle tuttuğum safkan ilk defa koşan safkanların şartlı bir mücadelesi olacak. 3 numaralı Kahio. Evet, K.I.H.O isimli safkan. Dilim dönmedi arkadaşlar. Kadir Tokaçoğlu idaresinde özellikle idmanlarını çok beğendiğim Sayın Gülnur Gülerce'ye ait 3 numaralı K.I.H.O isimli safkan öncelikle şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Atlas Efe. Bu safkan da Sayın Nurettin Bozkurt'a ait bir Lionheart temsilcisi. Ben bugün ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 6 numaralı Follow the Leaders Torok temsilcisi Lionheart torunu bugün Mustafa Çiçek idaresinde yine idmanlarında diri gördüğüm, formda gördüğüm isim oldu. Burayı 3-1-6 şeklinde öneriyorum. Yine bütçemiz varsa 5 numaralı Metehan Bey ve 8 numaralı Lyubov isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Burayı da banko bir isimle değerlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yine Altılı Ganyan'ın son ayağına geçmeden önce komik bir şey oldu biraz önce, onu anlatayım. Ben biliyorsunuz Ankara 1. Altılı Ganyan analizi vermiyorum. Biraz önce bir arkadaş YouTube'da bir yazı yazmış. Kendisini engelledim ama güldüm yani, onu da söyleyeyim. Birinci altılı ganyan analizi vermedim videoları ama o YouTube videosuna Ankara 2. altılı ganyan analizimin altına şu şekilde yazmış. Bir boktan anladığın yok. İlk ayak 7 numara geldi sanırım. Ben ilgilenmediğim için evet 7 numarayı altına yazmamışsın. Bilmem kaç atta yazmamışsın dedi, hatta 6 atta mıydı hatta. Yani demek ki ikinci altılı ganyan analizini oynamış. Daha altılı ganyan oynamayı bilmeyen arkadaş bana ikinci altılı analizimle beni yargılayabiliyor ki olabilir arkadaşlar. Atlarımız teklerimiz de gelmeyebilir. Ben burada bir analiz yapıyorum. Bu işin %100 bileni değilim. Ben illaki altılım, illa atlarım gelecek diye de hiçbir zaman iddia etmedim. Hatta sizlere de her zaman söylüyorum. Arkadaşlar hırs yapmayalım. Bütçemiz kadar oynayalım. Çoluk çocuğumuzun rızkını, nafakasını son kuruşuna kadar vermeyelim. Bazı arkadaşlar var ki ganyan bayinde denk geliyordum. Çoluk çocuğuna çikolata almaz, eve giderken bir oyuncak almaz ama son parasına kadar da altılıya verir. Ben bu tip insanlara gerçekten hayretle bakıyorum. Yani param olursa oynarım, param olmazsa oynamam. Benim de bütçem 25-30 lira civarı. Her gün 25-30 lira civarı altılı oynarım ama param yoksa da 3 gün 5 gün bir haftada oynamayabilirim arkadaşlar. Bu ayıp bir şey değil. Borç alıp da kumarda oynanmaz sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arapların 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Aynı zamanda 15 günlük deneme katılımı var 50 lira. Eğer 15 günlük deneme katılımı ya da aylık 100 lira olarak katılım gerçekleştirmek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusunu banko bir isimle değerlendireceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar son yarışında da sizlere banko olarak vermiştim. Hatta şunu ifade edeyim, son yarışında sizlere banko olarak verdiğim zaman da yine 5 lira 50 kuruş ganyanı vardı. Orada favori safkan %40 AGF ile 14 numaralı Serden Geçer'di. Serden Geçer o yarışta 14. oldu. Ama burada bir safkan çıktı ki Karadere diye bir safkan çıktı. 124 lira 80 kuruş ganyanla benim banko olarak yazdığım atı 2 boy farkla geçti. Ben o gün bugün bu koşta koşan 4 numaralı küçük jokeri banko olarak vermiştim. Ama Karadere inanılmaz bir yarış çıkardı ve 124 lira 80 kuruş yani 125 lira ganyanla yarışı kazanmasını bildi. Ben bugün bu grubu özellikle güzel pedigrisiyle dikkat çeken Joker, Evet, Şehrinaz yani Hisaran gibi bir yarım kanın, Hisaran gibi bir şampiyonun torunu olan 4 numaralı Küçük Joker isimli safkanı günün bankosu olarak değerlendiriyorum sevgili yarışseverler diyerek ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılılarda ilk ayakta 12 numaralı Özümcan yine ilk şans vereceğimiz isim olacak. 4 numaralı Sedat Ağa ikinci şans vereceğim isim olacak. 7 numaralı Yiğit Oğlum, 4 numaralı Milasberg, 1 numaralı Çarık Ağası ve 6 numaralı Harzemşah isimli safkanlar olacak. Buradan bir safkan çaldık. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 4 numaralı Ünal Amca, 14 numaralı Tekiner, yine 12 numaralı Uçan Baron, 6 numaralı Zaza Hasan, 1 numaralı Apher ve 10 numaralı Milyoner isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağını 2 safkanla değerlendireceğim. Ben 7 numaralı Çifte Ada ve 3 numaralı Tahtalı şeklinde değerlendireceğim. Altılılar burada tam yarı yarıya düştü arkadaşlar. Zaten 134 lira altılıydı. 67 liraya düştü. İlk ayaktan da bir safkan çaldık. Yine 58 lira 57 lira civarına düştü. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 numaralı Can Çıkaran ve 3 numaralı Fearless Flame ikilisine yer veriyorum. Evet, Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 3 numaralı Kahiho, 1 numaralı Atlas Efe, 6 numaralı Flower the Leader ve son isim olarak da 5 numaralı Olpidon isimli safkanları yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında da 4 numaralı Küçük Joker isimli safkanı bugün aprantisi Arif Okan Pazar İdaresi'nde günün banko ismi olarak öneriyorum ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın 3. koşusuyla start alacak arkadaşlar. Evet. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı yedili plasemizin ilk ayağında. Burada esasında iki safkan tutuyordum ama yine 2 numaralı Emerald Holt'la 3 numaralı Dancing Adler isimli safkanları ayıramadım ama ben 2 numaralı Emerald Holt'un bugün ilk ikiyi bozmayacağını düşünüyorum ve yarış sever arkadaşlarıma yedili plasenin ilk ayağında 2 numaralı Emerald Holt isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında 12 numaralı Özüm Can, 9 numaralı Sedat A, 7 numaralı Yiğit Oğlum, 4 numaralı Milasberg ve 1 numaralı Çarık Ağası isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta 6 numaralı Harzemşah'ı da yazalım. Yedili plasemizin 3. ayağında 4 numaralı Ünal Amca, 14 numaralı Tekiner, 12 numaralı Uçan Baron ve 6 numaralı Zaza Hasan isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin 4. ayağında ben 7 numaralı Çifte Ada ve 3 numaralı Tahtalı isimli safkanları vereceğim. Yedili plasemizin 5. ayağında 4 numaralı Can Çıkaran'ı yine Banko isim olarak değerlendireceğim. Yedili plasemizin 6. ayağında 3 numaralı Kaiho ve 1 numaralı Atlas Efe ile birlikte 6 numaralı Follow the Leader isimli safkanlara yer vereceğim. Ve yedili plasemizin kapanış koşusu yedili plasemizin son ayağında Joker temsilcisi Hisaran torunu 4 numaralı Küçük Joker isimli safkanı Arif Okan Pazar İdaresi'nde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Bugün yine arkadaşlar sizlere misli altılı ganyan analizi yapacağım. Evet, misli altılı ganyanlar bugün çok kolay değil. Altılı ganyanın ilk ayağında 12 numaralı Özümcan, 9 numaralı Sedat A, 7 numaralı Yiğit Oğlum ve 4 numaralı Milas Berk isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 4 numaralı Ünal Amca, 14 numaralı Tekiner, 12 numaralı Uçan Baron ve 6 numaralı Zaza Hasan şeklinde değerlendireceğim. Evet, altılı ganyanın 3. ayağında ben 7 numaralı Çifte Ada ve 3 numaralı Tahtalı diyorum. Yine 4. ayakta 4 numaralı Can Çıkaran Banko diyorum. 5. ayakta 3 numaralı K.İHO isimli safkanı yine Banko diyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında ben 4 numaralı Küçük Joker isimli safkanı günün Banko ismi olarak değerlendiriyorum. Bugün YouTube kanalımıza destek verin arkadaşlar. Bugün bu kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olun. Hepinizden bunu rica ediyorum. Ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Umarım şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Hoşça kalın, iyi tatiller diliyorum.